Merhaba Testnet TV takipçileri. Bugün size Cypher adında bir projeden bahsedip testnet işlemlerini hep birlikte yapacağız. Cypher, Ethereum altyapısını kullanan bir sistem ve en önemli özelliği de şifreli veriler üzerinde işlem yapabilmesi. Düşünün, banka bilgileriniz, sağlık kayıtlarınız ya da önemli iş verileriniz kimse görmeden işleniyor. Cypher sayesinde verileriniz hem güvende kalıyor hem de kullanılabiliyor. Örneğin Cypher üzerinde doktorlar hasta bilgilerini analiz edebilir, finans şirketleri risk hesapları yapabilir ya da yapay zeka sistemleri hassas veriler üzerinde çalışabilirler. Bu sayede büyük veri işlemlerinde hız ve verimlilikle birlikte veri ihlallerine ve kötü niyetli kişilere karşı çok büyük bir korunma sağlanmış oluyor. Kanalımızı takip edip videoyu beğendiğinizi ve bildirimleri açtığınızı varsayıyorum. O zaman artık testnet işlemlerine geçebiliriz. Öncelikle web sitesine giderek cüzdan bağlantımızı sağlıyoruz. İlgili bağlantıyı videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bulabilirsiniz. Bağlantı sonrası ekranın sağ üst köşesinde bulunan Cypher butonuna tıklayıp görev sayfasına ilerliyoruz. Sayfanın biraz aşağısında Cypher testnet ağını cüzdanımıza ekleyebilmemiz için bir buton bulunuyor. Bu butona tıklayıp ağ cüzdanımıza ekliyoruz. Ağ ekleme bölümünün hemen aşağısında yapmamız gereken görevleri görüyoruz. Öncelikle iki faucet üzerinden tokenlerimizi cüzdanımıza çekmemiz gerekiyor. Tokenleri aldıktan sonra Create Token seçeneği ile token oluşturuyoruz. Bu noktada önce tokenin ismini, sonrasında kısaltmasını ve en sonunda da arz bilgilerini giriyoruz. Send butonuna tıklayıp gönderim görevini yapıyoruz.
Check Balance bölümünde ise güncel puan bilgilerimize erişebiliyoruz. Faucetler ve Create Token bölümlerini günde bir kere kullanabiliyoruz. Send Token seçeneğini ise birden fazla kere kullanıp puan kasabiliriz. Testnet için yapmanız gereken işlemler bu kadar. Bir sonraki testnet içeriğimizde görüşmek üzere.